Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Erkeklerin sıklıkla verdiği, kadınlar tarafından da flört olarak algılanacak beden dili işaretlerinden bahsedeceğim. Çok kolay flört ediyormuş havası verebilen beden dili işaretleri var. Geçenlerde bir izleyicimin de bu konuda şikayeti vardı. Kibar ve iyi niyetli davrandığı halde bazı kadınlar tarafından flörtöz olmakla suçlandığını ifade ediyordu. Bu oldukça talihsiz bir durum. Çünkü ister inanın ister inanmayın, bu devirde bile çocuklarını beyefendi olarak yetiştiren ebeveynler var. Geçenlerde yine bir arkadaşımız bu konuda dert yanıyordu. Pazarda, çarşıda bazı kadınların ürünlerini taşımaya yardımcı olduğu halde bile flörtöz olmakla suçlandığını söylüyordu. Bu davranış şekli bazı erkekler için herhangi bir şekilde karşılığını beklemeden o insanın centilmenliğinden kaynaklandığını bilmelisiniz. Her zaman karşısındaki kişiden bir ödül beklemediklerini anlamalısınız. Tabii ki günümüz şartlarında artık kadınlar çok temkinli hareket ettikleri için bazen bu durumu karşısındaki erkeğin kendisine kuru yapıyormuş gibi algılayabiliyorlar. Bazı erkekler gerçekten güler yüzlüler. Tüm yüzüyle gülerler. Gözlerinin içi güler. Bana baktı, gülümsedi. Öyle bir gülümsedi ki bunu da yanlış anlayabilen kadınlar var. Çoğu kadın geniş bir çehreyle kendisine gülümsediği zaman bilir ki evet, bu erkek onunla flört ediyor. Yalnız bu tek başına yeterli değil. Yine söylediğim gibi centilmen erkeklerin yaptığı hareketler bunlar. Çok farklı dünyadan geliyor gibiler, değil mi? Çünkü siz alıştığınız insanların dışında başka bir erkek modeli görüyorsunuz. Gerçekten tüm kalbiyle mutlu olan bir erkek yüzünün bütün çehresine yayılırcasına gülümser. Bu yüzden de bu adamın sizinle flört ettiğini düşünmeden önce diğer işaretleri aramalısınız. Bazen erkekler kadınları çekici buldukları için değil, sadece yapılacak şey o kadını herhangi bir zarardan korumak için devreye girerler. Çoğu erkek de kadınları korumanın genetik sorumluluğunu alırlar. Bununla ilgili de kendinize göre birçok hikayeniz olmuş olabilir. Metroda başkası tarafından sıkıştırılan bir kadını diğer bir erkeğin koruması. Toplu taşıma araçlarında olabilen tacizden koruyan bazı erkekler vardır. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bu tür erkeklerin yaptığı hareketleri sadece koruma güdüsüyle sınırlandırmalısınız. Onun sizden hoşlandığı yanılgısına düşmemelisiniz. Çoğu erkek kadınları korumanın genetik sorumluluğunu aldığı için bunu bir an tereddüt etmeden yapar. Size karşı çekildiğinin değil, sizi korumaya çalıştığının ispatıdır yaptığı hareket. Tanıdığınız bir takım insanlardan şunu duymuşsunuzdur.
Benim de kızım var, benim de kız kardeşim var. Onu biraz kenara çektim, korumaya aldım veya gücünün yetmeyeceği paketleri taşıdım vesaire, duymuşsunuzdur bunları. Erkeklerin kadınlara karşı düşünceli tavrı, korumacı yaklaşımı elbette flört işaretlerindendir. Bir erkeğin kadına yapılabilecek en doğru hareket olabileceğini düşündüğü için yaptıkları var. Bunlardan biri soğuk havalarda bir kadına ceketini vermek, yağmur yağarken şemsiye uzatmak. Bu sadece düşünceli bir tavırdan kaynaklıdır. Bunu başka bir flört beden diliyle karıştırmamanız lazım. Çoğu durumda erkekler dikkatlerini sadece hoşlandığı kişiye verirler. Ancak bu işareti de o kadar net bir şekilde güvenilir yapmayan şeylerden biri, hiç tanımadıkları bir kadına da dikkatini vermeleri bilinen bir gerçektir. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Kibar bir davranış olduğu için o insanın yüzüne dikkat ederek konuşmak. Bazı yanlış anlaşılan flört işaretleri olabiliyor. Bunlardan en çoğu da ve sorulan da bu oluyor. Yüzüme o kadar net baktı ki diğer beden dillerini de birlikte algılamalısınız. Çehresinin gülmesinden kaşlarının tavırlarına kadar birleştirebilirseniz ancak o insanın beden dilini, ah işte bu benden hoşlanıyor diyebilirsiniz. Bir erkek seninle gezmekten hoşlanıyorsa muhtemelen senden de hoşlanıyordur. Harika bir refakatçi olduğunuz için bile sizinle takılmak isteyebileceğini unutmamalısınız. Bir iş arkadaşlığınız olabilir. Size güvenmek veya sizden fikir almak ya da sizinle ilgili bir konudan dolayı endişelendiği için bunu yapabilir. Ama unutmayın, sadece arkadaş olarak. Diğer bir konu, beden dilini okuduğumuz zaman maddelerin bazılarını eksik bırakmamak kaydıyla toplu bir şekilde sunarsanız bir bütünlük oluşturacağınızı söylemiştik. Kaşların kalkması, bunu birçok sebepten yapabilir erkekler. Dikkat çekici bir konuşma dinlendiği zaman, hayretle karşıladığı zaman da bunu yapabilir. Ama hoşlanma belirtilerinin arasında kaşların flaş yapması gelir. Bazı erkekler gerçekten iyi bir dinleyicidirler. Sizin anlattığınız konuya kulak kesilirler. Anlattığınız konu da eğer dikkat çekici bir konuysa bu konuda da kaşlarını flaş gibi kullanabilirler. Bir aşağı bir yukarı. Bu normaldir. Diğer bir taraftan da etrafınızda erkeksi tavırlar çizmesi. Çoğu kadın erkeğin kendisinden hoşlanıp hoşlanmadığını anlamak için onun erkeksi tavırlarını bir ölçüt olarak gösterirler. Bu durumda sizden hoşlandığı konusunda güvenilir bir beden dili değildir. Çünkü erkekler de erkek olmak için yaratılmışlardır. Erkeksi tavırlarını gördüğünüz zaman sadece bunu kendinize özgüymüş gibi hissetmemeniz gerekir. Diğer tavırlarına bakmalısınız.
Diğer insanların yanında nasıl davranıyor ona bakmalısınız. Genellikle flört ile karıştırılan işaretlerden bir tanesi erkeğin yanınızda olması. Günümüzde samimiyet ve sadakat o kadar nadir bulunan bir şey haline geldi ki böyle biri hem yanlış anlaşılabilir hem tuhaf karşılanır. Sadece iyi bir arkadaş olduğu için bile yanınızda olan erkekler vardır. Bu size karşı hoşlanma belirtisi olduğu anlamına gelmez. Ama elbette ki sizin arkadaşlığınızdan haz alıyordur. Size bir zarar gelmesini istemiyordur. Son zamanlarda geçirdiğiniz sıkıntılı bir durumunuz varsa bu konuda size yardımcı olmak için her zaman yanınızda olabilen erkekler vardır. Çok iyi bir arkadaş olduğunuz için yanınızda oluyor olabilir. Diğer bir konu güçlü göz teması. Bazı erkekler sırf kendilerine çok güvendikleri için ve aynı zamanda da temiz bir vicdana sahip oldukları için güçlü bir göz teması kurarlar. Saklayacak bir şeyim yok bakışlarıdır bunlar. Bu yüzden gözlerimin içine derin derin baktı derseniz burada yine yanılıyor olabilirsiniz. O zaman varsayımları bırakacaksınız, gururunuzu da bir kenara bırakacaksınız. Ona ne oluyor ya diye soracaksınız. Bazı erkekler gerçekten dokunmayı seviyor. Bu adamın yaptığı hareketler kendisine ne kadar normal geliyor bilemem ama bazı kadınlar için flört olarak yorumlanabiliyor. Tersini yapan da var. Vücuduna güveniyor, kadının ona dokunmasından hiçbir şekilde rahatsız olmuyor. Yanlış da anlamıyor. Dostane olabiliyor. Sizin tavırlarınız da yanlış anlamıyor. Bu şekilde bir eşitlik söz konusu olabiliyor. Demek ki bu da tek başına yeterli değil. Erkekler zamanlarının çoğunu çekici bulmadıkları kadınlarla konuşarak harcamazlar. Bazen bir erkek seninle sadece konuşmaktan hoşlanabilir. Çünkü senin dostluğun, senin arkadaşlığın hayatına katabileceğin en yegane hazinedir. Belki de seninle konuşmayı sevmesinin en büyük nedenlerinden biri sana güvenmesidir. Bir takım sırlarını sadece sana açabiliyordur. Çünkü sen bunlara çok kolay yol gösterebilen iyi bir kılavuzsundur. Sorunları çok rahat çözebilen bir arkadaşsındır. Bunu da aslında hemen yanlış yorumlamamak lazım. Bir erkek konuşmalar sırasında size bakıyorsa sizden hoşlanıyor demektir. Bu da tek başına yeterli değil. Birinin sizle konuşurken sizinle yüzleşmesi gayet normaldir. Çünkü sorunun muhatabı eğer sizseniz size doğru yönelip sizin yüzünüze bakarak konuşması bir flört işareti saymak için yeterli değildir arkadaşlar. Çoğu durumlarda erkekler hoşlandıkları bir kadınla birlikteyken seslerini değiştirirler. Daha boğuk bir ses tonuyla konuşmaya çalışırlar demiştik. Ama bazı insanların kendine has boğuk bir ses tonu vardır. Biri sonradan sesini kalınlaştırmaya çalışıyor flört için. Diğeri de kendi doğal akışına bıraktığı ses tonuyla konuşuyor. Bazı erkekler aldıkları eğitimle ilgili olarak ses tonunu çok güzel ayarlayabiliyorlar. Bu ses tonundan birçok kadın etkilenebilir. Erkekler de kadınların derinden gelen boğuk bir ses tonundan etkilendiklerini bildikleri için ses tonunu değiştirerek konuşurlar. Ama doğal halindeki bir erkeğin ses tonuyla aynı şekilde tutmamak lazım. Bir erkek senden hoşlandığı zaman giyimine özen gösterecektir. Ama onu tamamen tanıyana kadar bu sonuca da varmaman gerekiyor. Bazı insanlar kendilerine saygılarından dolayı, giyinmeyi sevdiklerinden dolayı kendisinin bilincinde olan ve her zaman temiz giyinmeyi, özenli giyinmeyi seven bir adam olabilir. Bir de hoşlandıkları kadınların yanında evet gergin olabilirler. Ama her gergin erkek saçıyla, gömleğiyle oynuyor diye o kadından hoşlanıyor anlamına gelmez. Bu gerginliğin nedeni size gelmeden önce yaşadığı son bir travma olabilir. Daha öncesiyle ilgili size anlatmadığı başka bir şey olabilir. Sizinle hiç ilgisi olmayabilir. Sadece sizi çok beğendiği, arzuladığı için gergin olmayabilir. Seni asla incitmek istemeyen biri senden hoşlanıyorsa özellikle sürekli özür diler. Sürekli özür dilemenin de flört işaretlerinden sayıldığını söylemiştik. Fakat siz o insanı yeterince iyi tanımıyorsanız bu özürleri size ilettiği zaman bunun için de kendinize pay çıkarmamalısınız. Muhtemelen tartışmaların büyük bir hayranı değildir. Çatışmayı sevmeyen biri olabilir. Etrafınızda her zaman gergin olduğunda bu insanın yine sizden hoşlandığı vehametine kapılmamalısınız. Belki sadece yaşadığı bir ton şey bir adamı sinirlendirebilir. Sizin yaptığınız bir konuşma bile sinirlendirebilir. Ya da az önce yaşadığı trafik sorunu bile o insanı gerginleştirebilir. Tek başına flört ediyor diye yorumlayabileceğimiz bir kanıt değil. Bazı erkekler arkadaşlarıyla zevk olsun diye, keyif almak için bile dalga geçer. Sizinle eğlenmek için de dalga geçmesi sizden hoşlandığı anlamına gelmeyebilir. Ne yazık ki çoğu kadın otomatik olarak tersini söyleyeceklerdir. Siz çoğu kadın gibi olmayın. Diğer bir konu da kişisel alanınızı sürekli işgal ettiğinde. Genelde erkekler hoşlandıkları kadınlara bunu yaparlar. Ama bir arkadaşınız sizi küçük sevimli bir kız kardeşi gibi görüyorsa kişisel alanınıza dahi müdahale ederler. Birçok erkek arkadaşınızın sizin giyiminize kadar karıştığını görmüşsünüzdür. Sadece arkadaş. Bu yüzden de herhangi bir şekilde yanlış sonuca varmadan önce Flört işaretlerini de takip etmelisiniz. Aşk ve cazibe söz konusu olduğunda çoğu zaman birçok duygu söz konusu olduğu için yanlış anlaşılıyor. Bu işaretlerden en az 5'ine dikkat etmelisiniz ki bu insan sizden hoşlanıyor, sizinle ilgileniyor diyebilelim. Bazen kadınlar tarafından yanlış anlaşılmalara yol açacak beden dilinden bahsettim. Flörte benzer beden dilinden bahsettim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.